Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftalık bildirim videomuz ile karşınızdayız. Evet, bu haftaya bakacağız. Bu hafta bizi neler bekliyor hem onlara bakacağız. Hem geçtiğimiz hafta neler yaşadık onları değerlendireceğiz. Sevgili dostlar, hemen şöyle dolar endeksiyle bir bakalım. Dolar endeksimiz 109 puanlara kadar ulaşmıştı sevgili dostlar. Ama şu son sıralar tekrar düşüş trendine girdiğini günlük bazda söyleyebiliriz sevgili dostlar. Destek seviyemiz 108.383'lerde, direnç seviyemiz 109.508'lerde. Bitcoin'de en son 17 Aralık'taki ATH seviyemiz olan 106.000 dolardan sonra şu an tekrar 100.000 dolarları zorluyor gibi gözüküyor. Bakın 26 Aralık'ta zorlamış olmamış. Bugün yine zorlamaya çalışmış. Yine buradan da bir hareket şu anlık yok sevgili dostlar. Günlük grafiğe baktığımızda hemen şöyle 4 saatlik grafiğe bakalım daha detaylı görebilmemiz için. Burada da yükselen bir trendin olduğunu, lakin 100.000 doların güçlü bir direnç seviyesinde tutunduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. Biliyorsunuz kriptohavadis.com diye bir internet sitemiz var. Burada güncel olarak ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Haberleri okuyabilirsiniz. Bir iki tane haber seçtim ben size. Bitcoin ağı 2024'te 19 trilyon dolara ulaşarak geçen yılın hacmini ikiye katladı. Zaten biliyorsunuz birkaç defa ATH yaptık. Burada Bitcoin'de 2025 yılının Bitcoin yılı olacağı ile ilgili zaten daha önce haberleri paylaşmıştık. Özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte Bitcoin'deki popülaritenin Amerika tarafında artması, Çin'le ilgili zaten her konuda mücadele ediyorlar ama kripto paralarla ilgili de mücadelenin artacağı ile ilgili sinyalleri alıyoruz. En son süreçte grafiklere baktığımızda da ABD tarafında Bitcoin madencileri biliyorsunuz kaçıyorlardı işte Rusya, Kazakistan tarafına. Lakin tekrar ABD tarafında madenciliğin ve havuzların arttığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Kripto paralarla ilgili tüm haberleri anında güncel olarak kriptohavadis.com'da okuyabilirsiniz. Sürekli haber güncellediğimiz için tabii ben haberle ilgili çok böyle detaya girmeyeceğim. İstiyorsanız bu haftanın ekonomik takvimine bir bakalım. Tabii burada tüm ekonomik olaylar var. Biz işlerinden birkaç tanesini seçtik. Siz sizinle ilgili hangi işte kripto para yatırım yapıyorsanız veya başka emtialara yatırım yapıyorsanız da buradan ne yapabilirsiniz? Ekonomik takvimden detaylara bakabilirsiniz. Ben birkaç taneyi seçtim. Onlara bakacağız. Salı günü AK Coin, ACT Coin bir açıklama yapacak. Yine User Coin var. Fee Switch aktifleştirecek.
DAS Coin var. DAS Coin, bildiğiniz DAS Coin mainnet başlatacakmış sevgili dostlar. Çarşamba günü Dow davasındaki duruşma gerçekleşecek sevgili dostlar. Yine bu önemli bir dava olarak gözüküyor. Çarşamba günü Fed tutanakları yayınlayacak saat 10'da sevgili dostlar. Perşembe günü bir şey yok. Zaten ABD borsaları kapalı. ABD borsaları kapanınca çok böyle eksentrik bir şey çıkmıyor. Cuma günü ABD tarım dışı istihdam verisi gelecek. ABD işsizlik oranları gelecek ve BlackRock kazanç raporunu açıklayacak. Tabi BlackRock büyük bir yatırımcı firma. Onun kazanç raporu önemli sevgili dostlar. Yani şöyle baktığımız zaman Usual ve DAX ile ilgili yatırım yapacaksanız yarın takip etmekte fayda var. Çarşamba günü Tron yatırımcıları takip etmesi gereken olaylar var. Fed tutanakları var zaten tüm kripto yatırımcılarının takip etmesi gereken. Cuma günü de yine bizim tüm kripto yatırımcıların takip etmesi gereken ABD tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik oranları açıklanacak. İşte BlackRock'ta yine kripto yatırımları var. Buradan takip etmekte fayda var. Dediğim gibi siz bunların hepsini buradaki ekonomik takvim tarafından da ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? İzleyebilirsiniz. Hemen şöyle genel bir grafiğimize bakalım. Baktığımızda Bitcoin 99.000 dolar seviyelerinde geziyor. Ethereum 3654 dolar seviyelerinde geziyor. Ripple'da ufak bir düşüş var. BNB'de 714 dolar seviyeleri var. Solana'da 215 dolar seviyeleri var. Solana'nın grafiklerini incelediğimizde birazdan bakacağız gerçi ama tekrar umut vaat ediyor gibi gözüküyor sevgili dostlar. Ona birazdan değineceğiz. Yine listemize Dogecoin, Cardano diye listemiz gidiyor. Top 10, top 20 listemiz herhalde burası. Top 50 de olabilir. Tabii sürekli değiştiği için oradan takip edebilirsiniz. Listeler bu şekilde. Hemen grafiklerimize geçelim fazla vaktinizi almadan. Bitcoin yatay seyrine devam ediyor. Yavaş yavaş yatırımcılar da artık altcoin sezonunun ciddi bir şekilde başlamasını talep ediyor. O yüzden 100.000 dolar direncini kırması biraz Bitcoin için şu kısa vadede için zor. Dediğimiz gibi Cuma günü gelecek tarım dışı istihdam verileri bu olayı etkileyecektir. O zamana kadar, özellikle o zamana kadar ve çarşambaya kadar, tutanaklara kadar biraz daha yatay seyrini izleyeceğimizi ne yapabiliriz sevgili dostlar görebiliyoruz. Bitcoin dominansına baktığımızda da zaten günlük EMA'ların hemen altında olduğunu yer alıyoruz. Yani henüz bu günlük EMA'ları kıramadığı için çok umut vaat etmiyor gibi görünüyor. Evet, Ethereum'a baktığımızda geçen haftalarda değinmiştik. İkiz tepelerin sonucunda bir inme yaşamıştık. Burada 3653 dolarda bakın şuralarda yükselişi gelip tekrar yere düştü. Dipler var. Bu dipleri tekrar burada kırması lazım. Ama iyi tablo ne yapmış? Günlük EMA'ların üzerine çıkmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. Solcoin'e baktığımızda Solcoin'de de hatırlarsanız geçen hafta bu ATH'ın olduğu zamandan böyle aşağıya doğru bir çizgi çizmiştik. Bu çizginin kırılmadıktan sonra günlük bazda çok umutlu olmadığını söylemiştik. Zaten demin okuduğumuz haberdeki mevzu bu. Yani tekrar bu direnç kırıldığı için tekrar bir ATH gelebilir mi? Hep beraber bunu izleyeceğiz. Sol şu an baktığımız zaman umut ediyor gibi gözüküyor sevgili dostlar. Kısaca böyle. Hemen şöyle piyasamıza da bakalım. Eğer analiz ettirmek istediğiniz video coinler varsa ne yapabilirsiniz? Videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz sevgili dostlar. Toplam marketime baktığımızda toplam marketimizde de aslında şöyle bir yine burada bir kırılma olma ihtimali mevcut. Şöyle yine baktığımızda şöyle günlük bazda bir ikili dip çağırması muhtemelen. Bu da doğal olarak yani yine ATH olan 3.6 dolar kısmını ne yapacak sevgili dostlar? Zorlayacakmış gibi gözüküyor. Yani piyasa böyle demin özetlediğim gibi bir altcoin'e doğru yöneliş istiyor. Bir altcoin şey istiyor. Siz söyleyin. Boğası istiyor. Ama biraz daha Bitcoin'e yapan yatırımcılar biraz daha kar alma derdinde olduğu gibi gözüküyor. Bizi biraz daha bekletecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi çarşamba ve cuma günü gelecek veriler önemli. Toplam marketimize baktığımızda bir sıkıntı yok. Bitcoin dediğim gibi gitmesiyle ilgili sıkıntılar var. Verilerin gelecek. Hemen şöyle altcoin toplam marketimize bakalım. Oradaki tablo Bitcoin gibi aynı. Şöyle geldiğimizde şöyle bir çizelim bakalım nereden geliyor, tam yalan da olmasın. Bakın gördüğünüz gibi burada altcoin tablosu biraz daha şen gibi gözüküyor. Şöyle baktığımızda henüz burada bakın bir BTC tarafında bir kırılım gelmemişken altcoin tarafında bir kırılım gelmiş ve devam etmesi muhtemel gibi gözüküyor. Yine aynı burada da ikili dip versiyonu ile birlikte yine 1.6 trilyon dolarlara doğru bir gidişin olacağı muhtemel. Ama iki tabloyu kıyasladığımızda altcoin tarafında biraz daha umut var. Peki bu umutlar ne zaman belli olacak? Çarşamba günü ve cuma günü açıklanacak. Hem tutanaklarla hem verilerle daha iyi açıklanmış olacak sevgili dostlar. Fazla vaktinizi almayalım. Sorularınız varsa videonun altındaki yorumlara veya Telegram grubumuza yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.